Başta İngiltere olmak üzere aynı şeyi Fransa da yaptı biliyorsunuz. Bütün Avrupa ülkeleri yaptı. Sömürgecilik, emperyalizm.
Evet.
Şimdi sömürgeciliğin ve emperyalizmin iki tane silahı var zannedilir. Bunlardan biri asker, güçlü ordu, güçlü silahlar. İkincisi de güçlü siyasi güç. Ama üçüncü bir silah daha var emperyalizmin elinde. Tarih ve arkeoloji ve antropoloji. Bakın 19. yüzyılda dünyanın her yerini kazmaya başladı batılı arkeologlar. Özellikle doğuyu kazdılar. Çünkü uygarlığın kökeni doğuda. Onun için doğuyu kazıyorlar. Buna ilişkin ipuçları elde ettiler çünkü. Irak'ı kazdılar, Sümerleri buldular, Anadolu'yu kazdılar, Hititleri buldular. İşte başka yerleri kazdılar, başka uygarlıkları ortaya çıkardılar. Ve ortaya çıkan bu eski ileri uygarlıklara hemen sahip çıktılar. Dediler ki bunlar bizim atalarımız. Dolayısıyla bu topraklar eskiden bizimdi. O zaman Türkler ne olmuş oluyor? Anadolu'ya sonradan gelip yerleşmiş göçebe topluluk oluyorlar. O zaman ne oluyor Batı? Anadolu'nun tapusunu, yani Doğu toplumların yaşadığı coğrafyanın tapusunu tarih sayesinde ele geçirmiş oluyor. Ve sana diyor ki burası senin toprağın değil.
Evet.
Sen buraya sonradan gelip yerleştin. İşte kanıtlar diyor. Benim atalarım buralarda yaşıyormuş binlerce yıl önce. Batı merkezli tarih bu. Batı merkezli tarih kurgusal bir tarih aslında. Yani tarihin çarpıtılmış bir türü. Arkeolojiyi kullanarak, elindeki bilimsel imkanları kullanarak eski ileri uygarlıkları tespit edip o uygarlıkları kendine mal etme. Batı merkezli tarih böylece seni psikolojik olarak eziyor. Sen diyor doğulusun. Sen ikinci sınıfsın. Sen sarı ırka mensupsun. Bak diyor kanıtlar da bunu gösteriyor. Sen göçebesin. Atatürk ne yapıyor?
Ve buraya sonradan geldi.
Sonradan geldin, terk et burayı diyor. Bakın Türkiye'yi işgal ettiklerinde emperyalistler, Kurtuluş Savaşı'nın başlarını hatırlayalım. Batı'da şöyle bir kampanya var. Hep bu tarih tezleri gündeme getirilir ve denir ki Hititler, işte Anadolu'daki Frikler, Lidyalılar, işte bu uygarlıklarda, bu topraklar onların ana vatanıydı. Bu topraklarda batılıydı, Avrupalıydı bu topluluklarda. Dolayısıyla sonradan Türkler buraya geldikleri için Türklerin buradan çıkmaları gerekiyor. Yani bilimsel bir altyapı hazırlıyorlar işgallerine.
Batı'nın da zaten Türklerle ilgili bütün tezi budur.
Budur. İşte Batı merkezli tarih bu. Sadece Türkler değil, Araplar da buna dahil, Doğudaki Hindular da buna dahil.
Evet.
Çin'e kadar gider bu teori.
Anadolu'dan bahsettim ben. Evet.
Anadolu çok önemli. Bizim için Anadolu çok önemli.
Tabii.
Ama Batı merkezli tarihin en önemli ayağı Anadolu'dur zaten. Ama Atatürk ne yaptı? Kurtuluş Savaşı'nı kazandıktan sonra bu topraklarda sonsuza kadar kalıcı olabilmek için Batı'nın elindeki bu tarih silahını da alması gerektiğini düşünüyordu Atatürk. Yani o silahı almazsa tabii ki şimdi orada bir kurmaca bir durum var.
Gerçekleri yazması gerekli olduğuna inanıyordum. Evet.
Yani bu kurmaca tarihin üzerine yürüdü Atatürk aslında. Tabii ki saldırdı, saldırgan bir yöntem izledi. Ne yaptı? İki noktadan saldırdı. Bir, dedi ki biz de en az sizin kadar ileri bir ırkız. Biz sarı ırk değiliz. Biz de ariyiz. Ne demekse o ari ırk. Kafatası ölçtürdü. Bakın dedi benim kafatasımla seninkisi aynı.
Benim kan grubumla seninkisi aynı. İkimizin kanı da kırmızı. Bakın bütün bu araştırmaları yaptırdı Atatürk. Ama buradaki amacı ırkçılık değildi. Buradaki amacı Batı'nın ırkçı teorilerine aynı yöntemle karşılık vermekti.
Bir şey daha soracağım Sinan.
Bu çok önemli.
Şimdi Batı'yı anladım da Atatürk'ün kendi yazdığı tarih kitapları var.
Evet. Evet. Tabii, tabii.
Orta eğitimde de okutuldu bu belirli bir süre.
Okutuldu, evet, evet.
Ne oldu da bunlar çıktı? Çünkü onlar bildiğim kadarıyla çok kalın, evet, hacimli dört kitaplardı.
Şimdi çok kalın, hacimli, 4 cilt. Örnek gösterelim mi?
Evet.
Şöyle o kitap değil ama kalınlığını izleyicilerimizin görebilmeleri açısından bakın şu boyutlarda 500-600 sayfalık ve arkasında resmi 4 ciltten bahsediyoruz.
Evet. Evet. Dört ciltten bahsediyoruz. Evet. Kendi eliyle çizmiş olduğu haritalar da var.
Yazmış olduğu yerler var ve arkasındaki haritaları kendisi çizmiş.
Evet. Evet, evet.
Özellikle Peygamberimizin savaşlarının anlatıldığı haritaları Bedir, Uhud, Hendek'i bizzat kendisi çizmiş.
Ne oldu da bunlar değişti bir anda kalktı tarihten?
Şimdi bakın çok önemli. Bu burayı aslında bu biraz siyasete giriyor, gireceğiz.
Evet.
Yapacak bir şey yok bu noktada.
İster istemez. Evet.
Şimdi bakın Atatürk 1938'de vefat etti biliyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra başka bir süreç başladı. Cumhuriyetimiz devam ediyor. Fakat başka bir süreç başladı. Çok detaylara girmeden şunu söyleyebilirim. Türkiye 1939 yılında ve 1949 yılında iki tane eğitim anlaşması imzaladı Amerika Birleşik Devletleri ile. Ve bu eğitim anlaşmalarında bazı maddeler var.
Evet.
Bu maddelerden bir tanesi de Atatürk'ün bu kalın hacimli tarih kitaplarının müfredattan kaldırılmasını içeriyor. Çok ilginç. Peki bu tarih kitaplarında ne yazıyor? Demin anlattığımız şeyler var. Yani Batı merkezli tarihe başkaldırı var bu kitaplarda. Türk uygarlığının kökeninin çok eskilere dayandığı, sadece Türklerin değil bütün Doğu uygarlıkları anlatılıyor. Ve çok ileri bir medeniyete sahip olduğumuz tezi işleniyor. Türkçenin dünyadaki en eski dillerden biri olduğu anlatılıyor bu kitaplarda. Ve bu kitaplar çocuklara okutuluyor liselerde, müfredatta.
Evet.
Şimdi bu kitapları kaldırmak zorundaydı Batı. Çünkü bu kitaplar eğer kalsaydı, bugüne kadar okutulsaydı ciddi bir direnç oluştururdu. Bu kitapları okuyarak yetişen gençler Batı merkezli tarihe baş kaldıran gençler olacaktı. O nesil başka bir nesil olacaktı. O nesil Batı'nın kurguladığı, Batı'nın şekil verdiği tarih görüşünü eleştirmeden kabul etmeyecekti. Ama ne oldu? 1949 yılında bu kitaplar tamamen kaldırıldı. Yerine bugün de okutulan tarih kitaplarımız getirildi. Orada ne anlatılıyor? Ben 1949'daki bu değişim sonrasındaki tarih kitabını görüp inceledim.
İnönü ve Menderes hükümetlerinden bahsediyorsun, değil mi?
Evet, isim olarak da verebiliriz. Tabii İnönü dönemi CHP'si ve Menderes dönemi.
Evet. Evet.
Menderes döneminde işin dozajı biraz daha artırıldı ve bakın ne oldu? Bu kitaplarda Osmanlı tarihi anlatılıyor sadece büyük oranda ya da yeni kitaplarda ve bu yeni kitaplarda Osmanlı tarihinin de kültür medeniyeti değil, savaşları anlatılıyor.
Yeni kitaplardan bahsediyor. Evet.
Yani Osmanlı tarihi, Türk tarihi sadece Osmanlı tarihine indirgeniyor 600 yıla. Bizim kaç yıllık uygarlığımız vardı? Atatürk diyordu ki en aşağı 7000 yıl.
Şimdi kaça indirildi? Bir anda 600 yıla indirildi. Başka bir şey daha yaptı. Bu kitaplarda yapıldı. O da şudur. Yani yeni kitaplarda.
Evet.
Atatürk'ün bu uygarlık projesi ortadan kaldırıldı. Onun yerine Türk toplumu eşittir savaşan bir toplum. Sadece savaşmayı bilir.
Burada biraz Atatürk'ü de çok iyi anlamak lazım.
Evet.
Nasıl bir kişiliği var.
Tabii.
Onun için senin Sarı Paşam diye bir kitabın var.
Evet. Tabii ki. Buyurun.
Bu kitap